Acaba bu videoya üç bin like gelir mi? Bence gelmez ama size güveniyorum. Ha bu arada yüz bin aboneye adım adım yaklaşıyoruz. Destek çıkmayı unutma.
Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Oyunumuza katıldınız, geri çıkış yok. Tüm oyunları başarıyla geçen bir oyuncu büyük ödülün sahibi olacak. yüz bin elmas. Bizde yalan olmaz kardeş. Ben şimdi çıkıyorum. Yarın gelecek olan bildirimi bekleyin. Tüm oyuncular oyunumuza hoş geldiniz. İlk oyunumuz saklambaç. Her oyun sonunda oylama yapacağız. Saklambaç oyununda çıkışı bulan kazanır. Aranızdan biri katil olacak. Alan daralmadan kaçmayı başaramayan oyuncu elenir.
Yeni oyuna geçiyoruz. Yeni oyun ip atlamaca. Toplam üç oyuncu var. Bir oyuncu Jesse olacak ve atış yapacak. Diğer iki oyuncu zıplayarak atışlardan kurtulacak. Jesse kimseyi öldüremezse eğlenir. Kalan iki oyuncu aralarında V S atacak. Kazanan büyük ödülü alacak.